Karşıya atıyor.
Hı?
Burada durup ta karşıya niye atıyor?
Hep öyledir zaten. Buradaki adam karşıya atar, karşıdaki de burada. Bu balıkçının şeyindedir ya.
Ben şimdi ben de buradan karşıya atsa vuracak mı yani?
Ya işte o Hanoğlu göletine gidiyoruz, o paralı ya.
He.
Adamda şey de var. Ya şu şey suyu gösteren
Balıklar göster.
ha, ondan almış.
Hı.
Buraya diyor işte geliyor diyor sazan şeyleri. Adamlar diyor olan diyor alabildiğince bütün ipi atıyor bak gitti. Alabildiğince öteye atıyor. Halbuki ben görüyorum diyor bütün büyük balıklar kıyıya yakın geziyor diyor o sazanlar.
E, kıyıya yakın gezer zaten balık. İleri atmana gerek yok. Kenarda gezer. on metrenin en fazla, beş metrenin en fazla.
Hiçbir şey vurmuyor böyle. <coughs> Kesti bunu. Agalar yine tepelemişler tavşanları.
Bugün tavşan günüydü ya.
Hı?
Bugün tavşan mevsiminde.
Evet.
Ördek, tavşan. Bir arayayım bakayım Salim'i. Vurmuşlardır bugün.
Buyur abi.
Salim ne yapıyorsun?
İyi vallahi ne yapayım, geldim traktörle bile bir ot ektiydim bu yana Cevizliğe doğru, Dölük tarafında cevizlik var bizim.
He.
Bir bakayım dedim, gezerkesine koca bir tavşan fırladı. Önümde burada tüfek olsaydı amma olacakmış.
Alsana traktöre tüfeği niye koymuyorsun? Doldurup yanına koyuyor.
Hiç işte almadım ben de yanıma geyikene.
Gittin mi sabah ördeğe?
Ha?
Sabah ördeğe gittin mi?
Sabah gittim gittim çok ördek vardı.
Vuramadın mı hiç?
Ama vuramadım hiç. Hep ufak ördek.
Hangi köymüş o ya?
Ama gümelerde vurmuşlar bu akşam.
Senin, ha, seninki hangi köydü?
Birer tane falan. Değirmen yeni.
Değirmen yanı. Ha.
Ee,
Değirmen ya.
Çok sıktın vuramadın ha.
ya vardı kuncalarda vardı, sabah gezdim biraz.
Tamam tamam. Hadi.
Ama şeylerde sokulunmuyor ya.
Heh.
Suda dar ya, bir de ağaçlık çok.
Sonra bir sorsa şu baksana bu şey var ya <clears throat> şu şeyden çıkıyorsun köyden hani şelaleye giderken e, o kanal boyundan gitsen sabah var mıdır oralarda ördek?
Bizim polis arkadaş bu.
Oralarda oluyor zaten oldu. Bir de eski yatağa içen şelaleye doğru. Ama erken çıkma lazım sabahleyin.
Yo tamam tamam erken diyorum zaten. O yatakta bir bakayım ya, eğer dengeyse gideyim oraya.
Git git gez gez.
Tamam.
Tamam Saim, görüşürüz. Hadi kendine iyi bak.
Hadi yarın çay içeriz, uğrarım ben.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi.
Bak bakalım aşağıya.
Ş- Baksana gençler. Şu ağacın altında bak. Şuradaki kütük, tamam mı?
Efendim oğlum.
Kütüğün ilerisinde bir metre ilerisinde siyah bir şey var.
İyi sen ne yapıyorsun?
O şamandıra mı ağ mı?
Ben tutarım.
Oradan gözüküyor mu?
Tamam. Nereye çıkacaksın?
Burada burada bu ağacın bak.
Otobüsle mi? Kafayı mı yedin oğlum sen ya?
Bak tam önündeki ağacın benden taraf yerinde kütük var.
Ya oğlum dayımlar gitti ya, gitseydin dayımlarla.
Kütüğün bir metre önünde bak. Dalın önünde bir şey var.
İyi otobüsle git, dayımlarla dön.
Siyah A, A mantarı mı o?
Mantar abi.
Tamam.
A mı o?
Haberim olsun gidersen kimle gittiğini falan söyle bana.
Mantara benziyor ama.
Tamam hadi görüşürüz.
Mantar abi.
Ha, yani boş A mı şey mi?
Tamam abi.
Boş mu A mı o ya?
Şurada var ya bak şurada. Bak gel göstereceğim.
Paraşüttür dostum o. Senin şamandıra gidiyor ha. Hey.
Aha.
Çek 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 çek. Götürdü balık.
Aldık mı? Evet.
Ha çek yavrum.
Hop.
Aa,
Batak sazanı.
Oo.
Solucana bile ya. Kedilerin yemliği çıktı.
O siyah kedi nerede be?
Geliyor mu abi?
Aha gitti.
Onlar orada balık yemeye uğraşıyor.
Dur alacağım alacağım.
Abi düştü balık.
Evet tamam şey değil zaten. Ya biz de alsak da salacağız zaten ya. Keyfindeyiz.
Geri sal bence abi.
Şey ki bunlar.
Sağ İstilacı balık.
İstilacı bunlar ama.
Yenmez mi o?
Ya yeniyor yeniyor ama hani o zararlı dedikleri İsrail sazanı var ya, o bu. Ha diyeceksin ki bun, bunlardan binlerce var.
Biraz daha belini çeksene ya.
Ama normalde bunlar şey yani. Yakalandığı zaman geri atmayın diyorlar.
Kayda alıyor musun abi GoPro'yla?
Evet.
YouTube kanalına mı atıyorsun abi?
Evet evet. Abone olsanız ya.
Ver abi abone olun.
Av balık doğa.
Aa balık doğa.
Abi şey yapıyorsun değil mi?
Çekilsen tamam.
Kesiyorsun değil mi bazı yerleri?
Kesiyorum. Ya ye...
Biz de çeksen abi, biz de paylaş.
Olur tamam. Bu.